Merhaba DOĞUŞ TV izleyenleri, halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Z kuşağına sorularımızı yönelteceğiz. Z kuşağı hakkında neler söylemek istersiniz?
Z kuşağı Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının ışığında objektif bir şekilde gördüğünü yorumlayabilen, gördüklerini çekinmeden söyleyebilen, onun dışında nasıl söyleyebilirim? Bunun neticesinde belli kararlar verebilen bir kuşak. Ne kadar genç olsa bile hayatın şu anda verdiği zorlukların farkında olan bir kuşak. Ve onun neticesinde gördüklerini objektif bir şekilde Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını önemseyerek bunu aktarıyor. Gördüklerini yorumluyor diye ben size aktarabilirim.
Z kuşağı olarak anlaşıldığınızı düşünüyor musunuz? Şikayetleriniz neler?
Aslında Z kuşağı olarak hiçbir zaman anlaşıldığımı düşünmedim. Siyasilerin bize sözde verdiği değeri keşke icraata da dökseler. 4+4+4 eğitim sistemi tam anlamıyla bir hezimet. Benim çok güzel resim çizen arkadaşlarım matematik gibi dersler yüzünden gelecekleri mahvoluyor. Hiç istemedikleri işlerle hayatlarını mahvedecekler. Aynı zamanda Z kuşağı olarak ekonomik anlamda gerçekten devletten bir beklentimiz varken ülkemizin büyümesi yerine küçülmesine tanıklık ediyoruz.
Z kuşağı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Z kuşağı bizim ülkemizin geleceği. Yeni gençlik pırlanta gibi. Onlarla gurur duyuyorum. İnşallah diğerleri de Z kuşağının görüşüne iner ve onları kabullenir. Ülkemiz de bu sayede nihayet demokrasiye, istenilen zenginliğe, refaha ulaşır.
Z kuşağı olarak anlaşıldığınızı düşünüyor musunuz? Şikayetleriniz neler?
Hayır, pek anlaşıldığımızı düşünmüyorum çünkü ekonomi berbat, eğitim sistemi berbat. Ben mesela futbolcu olmak istiyorum ama ben edebiyat sınavına girmek zorunda mıyım ya da matematik sınavıyla uğraşmak zorunda mıyım? Ama uğraşıyoruz işte. Yapacak bir şey de yok. Ekonomiye gelecek olursak bize vaat edilen gelecek sadece karın tokluğuna yaşam. Yani hiçbir lüksiyeti olmayan ya da ne bileyim herhangi bir şekilde bizim rahatımızı düşünmeyen ya da atıyorum Avrupa'da insanlar 4-5 saat çalışıyorlar. Saati 12 dolardan brüt olarak. Burada asgari ücret en son 2800 liraydı. Bu neye yetecek, kime yetecek?
Z kuşağı olarak eğitim sisteminden memnun musun?
Değilim. Ben şu an 10. sınıfım ve 9. sınıfta uzaktan eğitimden hiçbir şey anlamadım. Yeterli olanağımız yok, kaynaklarımız yok. Hiçbir şeyimiz yok ve bizi şu an sınava sokmaya çalışıyorlar. Ne yapacağım hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve gerçekten de çok sinirliyim bu konu hakkında. Hiçbir olanağımız olmadığı halde böyle olmak çok sinirimi bozuyor. Ben şahsen ilerlemek istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyordum, doktor olmak istiyordum. Şu an aşçıyım. Şu an aşçı olarak eğitim görüyorum.
Ben hiçbir şey demek istemiyorum bu şeyler hakkında ya. Gerçekten çok sinir bozucular çünkü.
Z kuşağı hakkında neler söylemek istersiniz?
Z kuşağı bu ülkenin geleceği. Biz onlara güveniyoruz. Ulu Önder Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize sunduğu en güzel şey budur aslında. Gençlerimize sahip çıkmak, onlara yardımcı olmak, onları dışarıda bırakıp, hor görüp, azarlamak ve anlamamak yerine onları anlasak, onlarla birlikte yaşam olacak. Yaşamı daha da güzelleştireceklerini düşünüyoruz. Topluma çok şey katacaklarını düşünüyoruz. Toplumun beklentisi sizden çok.
Z kuşağı olarak anlaşıldığınızı düşünüyor musunuz? Şikayetleriniz neler?
Ben Z kuşağı olarak anlaşıldığımızı düşünmüyorum. Çünkü ben okumak çok istiyorum ama yani maddi durumdan, ekonomiden dolayı ben çalışıyorum. Şu anda işteyim zaten. Ben eve bakmak zorundayım. Ailem falan beni bekliyor, annem falan, kardeşlerim. O yüzden yani diyecek bir şey bulamıyorum. Z kuşağı olarak ben memnun değilim.
Geleceğe dair umutlarınız var mı?
Umudum yok. Çünkü ben şu an günde 9 ders görüyorum. Ve bu 9 ders beni hiçbir şekilde etkilemiyor. Ben 9. sınıfta liseye ilk geçtiğim yıl uzaktan eğitim görmeye başladım. Ve bu uzaktan eğitimde ya illa herkesin sıkıntısı vardır. Mesela ben şu an görsel sanatlar ve futbolda iyiyim, yeteneğim var. Benim şu an onları okumam lazım. Ama benim bir matematik sınavıyla hayatımı belirliyorlar. Ve bu beni hiç mutlu etmiyor. Şu an asgari ücretin fiyatı 2800 lira. 2800 lira bir aileyi hayatta geçindirmez ve bu bir kişinin aldığı maaş. İki, hem baba hem anne çalışmıyor. Çalışanlar da var ama yine yetmiyor. Birinin 3 tane çocuğu var. Hangi birine bu parayı yetiştirecek?
Z kuşağı olarak geleceğe dair bir umudun var mı?
Maalesef yok.
Peki şikayetin neler? Neler söylemek istersin?
Şikayetim bir gün burada yani bir gün burada gidip kalkıp gidip okuyorsun. Okuduğunda da hani bir şey anlamıyorsun. Atıyorum meslek liselerinde okuyan insanlara bakınca hiç kimse verim alamıyor. Hiçbir şekilde şey yapamıyor. Bugün asgari ücret 2800 lira. 2800 liraya da kimse geçinemiyor. Çünkü bir gün bakıyorsunuz dolar 8, bir gün bakıyorsunuz 10 uçmuş. Markete geçtiğinizde bir alışveriş yapmak istediğinizde hiçbir şekilde kimseye alışverişini düzgün bir şekilde yapamıyor ve geçindiremiyor evine. Hadi insanları anlıyorum. Kendi evine, kendine ait evi olan insanları da anlıyorum. Ama kirası var, elektriği var, suyu var, her şey var. Yani biz bunda ne yapalım yani? Arkadaşlarıma bakıyorum. Diyorlar ki yurt dışında okuyacağım veya yurt dışına gidip orada başka biriyle evlenip orada kalmayı düşünüyorum diyor. Hani bizim Türkiye topraklarında çok güzel yani manzaralar, çok güzel şeyler var, yerlerimiz var. Ama hiçbir şekilde onları değerlendiremiyoruz.